Yıl 2050, çılgın doktor bir kadavrayı uyandırmaya çalışmaktadır. Fakat bu kadavranın Coşkun'a ait olduğunu bilmemektedir.
Küçük büyüğünü getir. Pis kambur. Hadi Igor. Başaracağız Igor, başaracağız.
Sahip, ben de yapabilir miyim?
Sen işine bak pis kambur defol.
Sahip beni seviyor.
Sonunda bitti. Igor, fiştak. Hadi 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 canlan. Canlan. Yaşıyor yaşıyor. Yaşıyor yaşıyor.
Beni sen mi uyandırdın tatlı çocuğum?
Igor kaç buraya girdi kaç. Igor.
Üzgünüm sahip.
Hayır. Hayır.